izleyenlerim, herkese mis gibi bir cuma dilerim. E, durun bakalım. Önce ne yapıyoruz? Önce güne karışmadan önce tabii ki Adıyaman'ımızı ateşliyoruz. Bugünkü sohbet konumuz artık tek bir konu olacak. En son konuşmamda ifade ettiğim gibi bazı özel konuları tek tek ele alarak biraz günlük sohbetlerimize devam edelim. Hani şeyi şeyine denk olmayan böyle s sağa sola savrula savrula muhabbetlerimize biraz ara verelim dedim. Konu hepimizi çok ilgilendiren ne olabilir? Uyku veya uykusuzluk. Şimdi Okan Bayugen uykusuzlar kulübünde bunu bilimsel olarak değerli konuklarıyla birlikte masaya yatırmıştı bir tane konuşmasında yani bir programında. Gerçekten insan kendini orada bir sorguluyor kardeşim. Hemen ben de şuna değineceğim. Kendisi de orada mavrasını yaptı. Öldüm gülmekten. Hani 50'den sonra 50'den sonrasına yaşı dayanmış olanlar internette birbirlerine ileti atıyorlar. Yok efendim uyuyamıyormuş az uyuyup kalkabiliyormuş. Ondan sonra kendini Einstein'a benzetiyormuş. Buna dahi uykusu deniyormuş. Ha, Leonardo da öyle az uyurmuş falan diyorlar. Ya kardeşim hakikaten ya. Okan Bey'in de dediği gibi ne kadar geri zekalıca bir durum ya. Lan sen ne Einstein'sın ne Leonardo'sun ne Edison'sun. Yani bunlardan biri gibi olsan zaten 50 yaşına kadar icra edeceğin dahilikleri ortaya koyardın diyor adamda. da. Aynen. Yani sen gelmişsin 50 yaşına kadar aptal gibi yaşamışsın. Şimdi de yaşın geçtiği için uyku ihtiyacın az. Ondan uyuyamıyorsun. Be salak diye hicvetti. Hakikaten de çok katılıyorum ve çok güldüm bu duruma. Harikaydı. <gülüyor> <gülüyor> bu arada beğendiniz mi? Sizler için saçlarımı sıfırlattırdım. Ve sizler için yüzümü cillop gibi parlattırdım. Sakallarımı usturalattırdım. Bir dakika şu camı kapayım. Gününüz sabah sabah ses çok geliyor. tarafımda pijama var. Sizden bunu sakınmayın dedim kardeşim. Çünkü ben de bak yerleşemiyor. Alt taraf yerleşemiyor. Hokka kadar ya hokka ya böyle. <laughs> o bakımdan gizlemeyeyim dedim. yani Sabah halimle direkt böyle daha güne aymadan kargalar bokunu kahvaltısını etmeden yemeden merhaba diyeyim dedim. Ama bir dakika makaronumu unutmuşum. Makaronumu da aldım. Aa pardon. Bu sefer de makarna mı unutmuşum? Bu arada Bornova'da rastladığım Oğuzhan genç kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel böyle yeşil gözlü, mavi gözlü. Tam böyle rengi seçemedim ama saçlar buradan kazınmış, buralarda saç var falan böyle. Bir arkadaşımı gördüm bir baktım ben şimdi bakıyorum bak tamam bu genç ulan ne, ne biçim bir şekil ne stil bu falan diye şekil şemal bir acayip diye böyle bakıyorum ama bir baktım bana uzaktan baktı Ömer abi dedi anam dedim kim acaba ama böyle havalı havalı güneş gözlükleri de var en aynalısından çocuk geldi yanıma meğer daha 10 yaşındayken beni izleyenlerdenmiş düşünsene şimdi sanırım ya 18 ya 20 yaşında Hatta konsere çıkıyormuş. Arkada back vokal falan yapıyormuş. Ayrıca gurur duydum kendisiyle. Çünkü sanatla iç içe olan insanları çok severim. O geldi. Orada selfie'mizi çektik. Facebook profilimde yayınladık falan. O kadar güzel oldu. Ben de dedim onun üzerine böyle bak bugün gittim o ilhamla yarın da cuma ya. Ha, hafta sonu candır. Babanın abisi amcandır. <laughs> değermişim. Şimdi de e, çakmağı unuttuk diyorduk ama dur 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 Nescafe burada dur bir bekle kardeşim bekle daha konuşacağız daha uykusuzluk üzerine konuşacağız ama önce bir bir ilk aramızı yakalım da hadi bismillah diyelim. İşte Oğuzhan kardeşimle orada eşim de yanımdaydı çay içiyorduk o kadar terbiyeli rahatsız etmiyorum değil mi abla dedi işte. Yenge dedi galiba abla demedi galiba tam hatırlamıyorum geldi yanımıza falan ne rahatsızlığı ya o kadar güzel bir genç yüzü de artist gibi şerefsizim Brad Pitt gibi yüzü vardı arkadaşında. Heh. Geldi yanımıza orada tanıştık yalnız hakikaten şöyle bir kitle var ha mesela 8 yaşında falan beni izlemiş kaş videosu gördün mü kaşları dediğimi falan böyle izlemiş ondan sonra aradan yıllar geçmiş benim kanalım bir kere kapatılmış ondan sonraki... 10 bin üyeli kanalım, aboneli kanalım da bir kere daha kapatılmış falan derken böyle arada kopmuş benim eski kemik gitlem. Tabii şimdi onlar büyüdü geldi daha da iyi oldu. çünkü ben de biraz büyüdüm. Artık beni yani akıl yaşı düşük, küçük, genç ruh olarak daha olgunlaşmış halimle onlar da izleyebilirler yani. Onlara da ayrıca ayrı bir moral ve direnç kaynağı olacağımdan eminim yani. İşte onlar böyle bir bir buluyorlar beni. Yani bal arıları Bala doğru geliyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim uyku. Konu uyku. Abi ben de oldum olası uykular belli bir yaştan sonra aynen azaldı. Ama yani uzun süredir lan bende 40 küsürde başladı azalmaya. <laughs> hani çok aptal gibi de yaşamadım. Öyle sanmıyorum. Hatta konuşmalarımdan dolayı, doğaçlama gücümden dolayı bana fenomen diyenler var. Hatta yemin ederim Hayrettin, Hayrettin Şov'un mimarı Hayrettin. Bana sen bir fenomensin benim için demişti. Bir mimar olarak yani böyle bir insan azdır demişti. Onu da anmış oldum. Yazdığım şiirlere sen halk ozanısın diyen sevgili Tuncer Cücenoğlu hocam, oyun yazarı abim vardı. Yani benim zekamı bayağı takdir edenler vardı. Hatta Doğan Hızlan hocamız, edebiyatın en büyük eleştirmeli ülkedeki benim şiirlerimde çok güzel özet çıkarttığımı söylüyordu. Çünkü şiir bir özet çıkartma sanatı diyordu. Sen bunu çok iyi yapıyorsun diyordu. O tarz bir zekan var diyordu. Dedim iyi ya en azından bunlar böyle diyorsa ben aptal değilim. En azından aptal değilim. Buna sevinebilirim diyordum yani. Çünkü bu hayatın içindeki mücadelelerle falan böyle herkes gibi o piyasa adamları gibi uğraşıp da paraları gömmüş bir insan asla olmadım zaten olamam da. Ayrıca bir ofisin lideri, bir takımın yöneticisi falan böyle asla öyle şeylerde olamam. Çünkü yapamıyorum kardeşim. İnsanları köpek gibi kullanıp onları böyle disipline edip onlarla birlikte yükselmeyi bilmiyorum kardeşim. Ben ne yapayım? Bu benim bünyemde yok yani. He, nereden girdik bu konuya ya? Ha uykusuzluk falan dur. Uykusuzluk bende kırkından sonra başladı. Ama bendeki sebep şöyle gibi geliyor. Hayat mücadeleleri, iş peşinde, para peşinde, karı dırdırı falan derken e bir bakıyorsun kardeşim artık yani çapkınlık falan da yok. Fazla sokağa çıkıp tohumlarını sokağa yayamıyorsun. Elizabeth'le daha az takılıyorsun falan. E ne oluyor kardeşim? Hep aynı rutin, hep aynı rutin. Ondan sonra yarın ne olacak, şu iş ne olacak, ay şu evrak ne olacak falan derken bunlar sende alışkanlık yapıyor. Bunlar seni sabah daha uykunun en keyifli o günün daha yeni ışıdığı saatlerde ağzına sıçıyor bendeki durum bu kısacası. Halen uykusuzluğum devam ediyor. Yaşım 52 oldu sanırım. Uykusuzluğum halen devam ediyor. Pardon. Ama tekrar yani düşünürsek sebepleri yine böyle şeyler. Ay şuradan ne olacak? Ay şu eski feşmek hanım acaba şunu ne der? Şununla ilgili beni zorlar mı? Baskı yapar mı? Bu sefer böyle dertler. Yani aslında şöyle söyleyeyim dostlar. Yani işlerde kalırsa dert aramaya bakarsak uyumama sebebimiz bu dünyada yaşadıkça her zaman olacaktır öyle değil mi? Yani. Hani uyusan ne olur uyumasan ne olur diyeceksin ama abi sabahın en güzel saatlerinde daha güneş yeni doğmaya başlarken aklına gelen dünyevi bir dert veya düşünceyle uykun kaçıyor ve ondan sonra yorgana sarınıp sarınıp böyle bir ürkek bir ürperti halinde uyumaya çalışmaya bir başla da gör bakalım benim dediğim nasıl yani acılı mı acısız mı çok kötü bir durum kardeşim <laughs> yani öyle bir uykusuzluk berbat bir şey ondan sonra 11'e kadar 12'ye kadar yataktan çıkmayıp uyumaya çalıştığımı hatırlarım ya sabah karşı uyku ilacı aldığımı bilirim ya <laughs> şarap bitirdiğim halde içtiğim halde bir şişe yine zor uyuduğumu bilirim ben sana ne diyorum ya uykusuzluk feci bir şey kardeşim <laughs> Yani bunları hani bir de diyeceksiniz abi sen meditasyon yapmıyor muydun? Sen hiçlikte değil miydin? Sen yoksa hiçlik yerine piçliğe ulaşmışsın da onun mu farkına varamadın filan diyebilirsiniz ama yok abi onunla alakası yok. Şimdi hiçli, hiçlik makamına ulaşma farklı bazı rutinleri içeriyor. Bazen buna ulaşabiliyorsun ama bu demek değildir ki sen bütün hayatını ve düzene soktun. E i̇şin o tarafını ihmal ediyorsan gene böyle betona çakılırsın yani. Hiçliğe gidersin döndüğünde uykusuzca ya güğüm diye betona toslarsın. Şimdi neyse uykusuzluk tatsız bir konu ama uyku çok güzel bir konu. Uykusuzluk çekmeme rağmen 10 dakika bile uyusan sürekli gördüğüm rüyaların çoğunu hatırlar bir haldeyim. Yıllardır böyleyim. Hatta ben olayı zaten rüyalara getireceğim. Sizi de biraz eğlendireceğim. Çünkü bendeki rüyalar geçmişimden beri evlere şenlik kardeşim. <laughs> Ya ilkokul yaşında veya daha küçük yaşta gördüğüm ve unutamadığım bazı rüyalarım vardı ya Daha ne diyeyim size ya oh, oh. Yalnız yetişkin halde gördüğüm rüyaların bazıları o kadar anormal öğeleri bir arada içeriyor ki Yani anlatsam hakikaten götünüz mü düşer artık Malafatınız mı düşer bir şeyiniz düşer yani <laughs> Aklınız veya kıçınıza kaçabilir Bir tanesini hemen anlatayım <laughs> Daha önce anlatmışsam olabilir ama o eski kanalda uçan videolardan biridir eminim. Onun için rahat takılabiliriz. Tekrara girmekte yani caizdir bu anlamda. Ya kardeşim bir gün gene rüyadayım. Salona gidiyorum. Annemlerin salona. Ya yani ben mesela evliydim o aralar. Yani ilk evliyimdi. Evli de olsam kardeşim ben çoğu zaman rüyalarımı annemlerin evindeki çocuk Ömer olarak görüyordum. Enteresan. Abi rüyamdayım salona gittim. Salonda kimse yok böyle perdenin oraya yaklaştım falan. Sonra şöyle salonun kapısına doğru bir döndüm abi. Orada bir tane erkek aslan. Ha abi ya nasıl insanın götü uçukluyor ya düşünsene. Kardeşim o an senin tüm realiten rüya. Gerçekliğin rüya. Orada bir bakıyorsun abi yeleli bir erkek aslan da sana bakıyor. Ne yapacaksın kardeşim? Yemin ederim orada aa dedim. O per... Kediler böyle tekir kediler tık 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 çıkar ya o perdeye böyle tırmandım abi aşağı baktım sanki perdeye aslan şöyle yapsa pençelerini saplayamayacakmış gibi. Neyse aslan bana doğru geliyordu o sırada uyandım Allah'ım. Öyle bir rüyadan uyanınca öyle bir Allah'a şükrediyorsun ki o kokuşmuş yatağında olduğuna. <laughs> dünyanın en berbat evinde, dünyanın en berbat durumunda bile olsan, kanter içinde bile uyansan o döşek sana o kadar güzel geliyor ki cennet örtüsü gibi geliyor o yorgan bak. Bir de beni rüyalarımda çok böyle güzel mekanlardan geçiyorum aslında gerçekten. Kafelerin önünden geçiyorum. Birçok rüyamda yalnız tütün korkum yine vardır. Eyvah tütünüm nerede, çantam nerede, çantamı nerede unuttum ya da şurada bir tütüncü var mıdır diye rüyamda yine geçenlerde bak ciddi söylüyorum. Karşıyaka Bostanlı'da olur olmaz bir pazar gününde yürü babam yürü bir sürü tütüncü aradığımı biliyorum rüyamda. Ama bulduğumu da hatırlıyorum. Bu sefer de rüyamda tütüncüyü buluyorsun, paran yanında mıydı onun tribine giriyorsun, ona da girdim. Hakikaten benim yani darlık ve yokluk içindeki rüyalarım da beni bayağı kasan rüyalardır. Bir de şöyle bir şey var, bak mekanlar güzel ama mahalleler güzel, kafeler güzel, işte karşı yakalanım biraz daha böyle eski doğal hallerinde dolanıyorum, Girne Caddesi'nde gidiyorum, koşar adımlarla böyle arabadan hızlı gidiyorum falan, öyle rüyalarım güzel. Fakat abi tam apartmanın önüne geldim mesela rüyada o anki evim tabi ne bileyim ben normal evi görmüyorum çünkü rüyamda o an eve ulaşmaya çalışacağım kardeşim orada bir tane tam tek yol var orada hayvan gibi bir tane köpek duruyor ya abi o köpekten böyle geçeyim derken köpek bana doğru havlamaya böyle kalkıyor ya koşmaya başlıyor ben en yüksek taş duvara artık nasıl oluyorsa rüyadaki herhalde durumdan dolayı fırlayıp çıkıyorum. Kardeşim duvar böyle yüksek ki. Duvardan gidiyorum tamam mı apartmanımıza doğru. Lan neresinden atlayacağım? Ama yani 4-5 kat yükseklikte böyle büyük taş duvarlar. Oradan atlamaya çalışıyorum. Bir alçalan yerine oradan apartmana geçmeye çalışıyorum. Çok büyük sıkıntı. Rüyalarımda beni çok köpek kovaladı ya. Gerçekte de kovaladı gerçi de. Ondan sonra kardeşim bir de bakın şu hiç aklımdan silinmeyen bir rüya daha vardır. Abi rüyamızda hiç kaplanların mahallede serbest hani kedi köpekler gibi böyle takıldığını, gezdiğini gördünüz mü? Abi ne büyük stres o ya. Bakın bu anlattıklarım arasında gerçekten katkı yoktur. Ne görüyorsam inanın onu anlatıyorum. Yoksa buraya ne olacak Voltron'u gördüm derim. Godzilla bizim evdeydi derim. Köpek olarak besliyorduk diye anlatırım yani ama inanın alakası yok. Ben yani maksat yaşanılan şeylere gülebilmek olarak düşündüğüm için ben şu an size gerçek halimi anlatıyorum rüyalarımdaki. Abi site çok güzel böyle yeşillikler, parklar önünde falan. Yine ben eve geliyorum. <laughs> Bu seferki evde başka ama apartmanın ikinci katı falan. <laughs> Evin her yeri cam mekan ama tamam mı? Cam ekon. Böyle her yeri cam mekan. Hani minimum güvenlik. Ama bak şimdi olaya bak nasıl mizansen yapılmış abi kim planlıyor kim tasarlıyor benim rüyalarımdaki sıkıntılarımı ya. Kardeşim sırtımızda taşıdığımız omuzlarımızda taşıdığımız o kayıt melekleri siz mi yapıyorsunuz bunu kardeşim? ilahi planın benle ilgili olan hizmetleri görevleri siz mi ayarlıyorsunuz bu dersleri bize kardeşim? Ay yani gidiyorum şimdi dönüyorum eve abi daha eve uzaktayım şu apartman orada görüyorum. İşte ikinci kat bizim orada evde insanlar var annemler falan var evde. Gideceğim eve, ana bir bakıyorum, lan şuradan bir tane kaplan böyle yürüyor. Anam çaktırmadan böyle yavaş gidiyorum, bir bakıyorum orada da bir tane. Ben bir bakıyorum apartmanın duvarında da bir tane kaplan böyle geziyor, böyle. Ana, lan diyorum nasıl kaçacağım, nasıl yani bunlara, ne bileyim abi kaplan bu ya, canı çeker, acıkmıştır. Harada atlar üstüne bitti, orada film koptu. O durumda çok abi yani tırsa tırsa eve girip bir anda kapatın şu camları ya. Ya deli misiniz ya? Belediye nasıl izin verdi ya bu kaplanlara böyle sokakta insanları parçalar ya bunlar diye. Bütün camları bir an önce böyle kapamaya çalıştım. Hatta çoluktan çocuktan yardım istediğim olmuştur. Daha beteri yine böyle başka bir rüyada yine kaplanlar şehrin içinde serbest. Kardeşim bir bakıyorum böyle. adam orada bir Ooo! diye ses geliyor. Bir tane insanın veya çoluğu çocuğu oturmuş kaplanın teki sokakta parçalamış onu yiyor kardeşim yiyor bak bunu yemin ederim gördüm insanlar orada kovmaya çalışıyor kovamıyorlar kaçmaya başlıyorlar arkadan bir tanesini daha atlıyor kaplan onu yatırıyor yiyor falan ısırıyor kanlar içinde abi bunu görüyorsun sen kaçmaya çalışıyorsun ve eve varmaya çalışıyorsun böylesini de gördüm abi feci bir acı ya ya düşünsene ya şurada sokakta Kaplanlar serbest, belediye izin vermiş. Doğal hayatı koruma falan herhalde. Abi orada birini öldürüyorlar, sen kaçmaya çalışıyorsun. Yani düşün, bir sonraki sen olabilirsin. Bunun sıkıntısıyla az kanter içinde kalkmadım lan. Siz yok musunuz siz? Soracağım size bak. Şu an bedenim neyim? Şu an bedenim beni sınırlıyor tamam mı? Gözümde perdeler var ama bu perdeler bu gözden kalkınca, bu ruh bu bedenden soyunca ben gelip orada size sormazsam şerefsiz çocuğuyum ya. Neyse ya yukarıya da sistemimizi ilettik tabii yani. Başka şöyle bir rüyam daha var. Onu da illaki anlatacağım. Rüyamda evimdeyim. <laughs> ev yine ama hangi ev belli değil. Her rüyada evim başka bir ev abi. Misafirler var <laughs> salonda. Hanım hepsi kadın. İşte güzel güzel giyinmişler. Naylon çoraplar, kısa etekler, seksi ayakkabılar falan. Genelde yani bilirsiniz işte. Karşıya sosyetesinin ham yani öyle düşünün e gelmişler ben de işten erken gelmişim bakıyorum içeriye o falan böyle o merhaba falan önce Cık. fakat rüyada bak valla rüyada normalde olmaz ha <laughs> rüyada bir halleniyorum orada o kadar kadını görünce Cık. gidiyorum tuvalete ya affedersiniz rüyaya aynen anlatıyorum çocuk gibi şurada karşınızda anlatıyorum yani elimi alıyorum falan böyle bir oynuyorum falan. Cık. Ya bakıyorum inek gibi Allah Allah diyorum falan. Ya bir bakıyorum oha elimde kalıyor. Bak yalanım varsa gelin burada yüzüme tükürün ha tamam mı? Aha burada bekliyorum. Abi elinde kalıyor şeyin ya rüyanda elinde elinde. Olan diyorsun şimdi nasıl yani? Allah diyorsun kan filan yok ha. Oradan mafsalından korkmuş şak elinde kalıyor. Bir de yani iri haliyle kalıyor. Bir dakika bir sıkıntı geldi ya. Abi oradaki stresini bir düşünsene. Şeyin elinde kaldığına. Sonra onu, onu yerine takıp takamayacağına mı yansan? İçeri gitmen lazım. Misafirler çay saati yani seni bekliyor. Onu takıp da mı takmadan mı cebine mi koyup gideceksin? Onun stresini çekmediysen bak vallahi şurada öleyim kardeşim. Tamam yarını görmeyeyim. Havi. Neyse ki benim rüyalarda bu birkaç yeri oldu. Herhalde kafada çok hormonal durumlar var, hallenmeler olduğundan kardeşim çok benim elim şeyimde kaldı. Ama şeyim elimde kaldı rüyamda. Allah'a şükür her birinde de o anki stresi çözdüm abi. Yerine şöyle alıyorsun bak başınıza gelirse böyle yapın. Alıyorsun ama yani dik haliyleyken sert halinde alıyorsun abi şu mafsala doğru şöyle tak tak yapıp şöyle bir hafif şöyle bir kanırtıyorsun abi tak yerine oturuyor kaynıyor bir anda. <laughs> ama cebime koyup çaktırmadan yürüyüp kaçtığım sonra tuvalete girip tekrar taktığımda oldu. Neyse ölümcül bir durum abi ben o durumda neyse taktım başardım. Oh dedim. Ondan sonra elimi yüzümü yıkayıp içeri hanımların yanına bu sefer terbiyesi yerinde hiç hallenmeden, hiçbir kötü bir şey düşünmeden gittiğimi hatırlıyorum. oraya öyle olmuştu. Ama bir keresinde gerçekten insanlar geliyor diye şeyim elinde, elimde görünmesin diye yemin ederim cebime koyduğumu hatırlıyorum da sonra taktığımı hatırlıyorum şeyimi. Bir de böyle bir rüyam var. Bence komik ve çok stresli. İnanın çok stresli çünkü rüya halindeki sizin realiteniz aynen orada yaşadığınız şey kardeşim. Gene rüyalara şükür lan. Şimdi ben burada konuşurken şu odada bir tane aslan veya bozayı çıksa ne yapacağım ben kardeşim? Yani şu kapıyı, sol tarafında kapı var herhalde ahşap kapıyı deler de geçerim yani. Perdeye tırmanıyorsun aslan geliyor diye. <laughs> Çok var böyle rüya. Bir de şöyle bir son bir rüya komedisini anlatıp ondan sonra kapatayım. Herkes gününe baksın. Çok güzel bir gün çünkü cuma günü. Kardeşim bisiklete çok biniyorum rüyamda ve tam bisiklete biniyorum abi. Bir yerden bir tümsekten şöyle önünü kaldırayım diyorum. Abi bir kaldırıyorum önünü. Hayda ben böyle fırlamışım havaya. Apartmanlardan daha yüksekte havada gidiyorken buluyorum ve şükür ki yavaş çekim aşağı doğru gidiyor bisiklet. Yavaş çekim giderken bile ama heyecanlanıyorsun abi. Apartmanlardan da daha yüksektesin. Yani ne bileyim 40 metre 50 metrede. Ha sen de 50 ben diyeyim 70 yani. Böyle iniyorsun aşağı bu sefer hani havada böyle dönmeden düz inmeye çalışıyorsun. Onun stresi berbat abi. Berbat, berbat ya. <laughs> Tabi rüyada kullandığın lüks arabanın bir anda böyle düldül gibi küçük kartonvari bir malzemeden yapılmış hale dönüşmesi falan. Bunlar belki hepinizde oluyordur. İşte daha sonra değineceğimiz başka rüyalarımız da var. Şimdi onların bazılarından tüyolarımızı vermeye devam edelim. Bunları anlatacağım daha sonra kardeşim. Hani koşmaya çalışırsın, kızın mızın önde gidiyor ona yetişmek istersin veya kovaladığın bir sevgilin olsun yavukkun olsun ama o çabana rağmen ayaklarının o hızla dönmediği rüyalar hani koşamadığın rüyalar ara ara kitlenip havada gidip bir iki adım tekrar yeri yakalayıp koşmaya çalıştığın rüyalar işte uçup kaçtığın rüyalar bunlardan hepsinden size küçük pasajlar vereceğim daha sonra ama yani bu hayvanlı rüyalar beni bezdirdi bezdirdi kardeşim hadi bakayım Hafta sonu candır, Babanın abisi amcandır diyorum. Buradan hepinizi gıgılıyorum.